Evet <clears throat> arkadaşlar, Orlando Magic Indiana maçıyla başlayalım. <clears throat> Niye? Daha geçen akşam izledim. Gece Indiana biliyorsunuz, pardon Orlando kazandı biliyorsunuz. İzleyen olmuştur mutlaka. yüz on dokuz yüz üç, iki yüz yirmi iki sayı bitti. Hatta iki yüz yirmi sekiz buçuk üst almıştım. Öyle de size de sunmuştum. iki yüz yirmi ikide kalmıştı maç. Orlando kazanır demiştim. Keza farklı da kazandı. O gün Brogdon yoktu Indiana'da. Sıkıntı yaşadılar. Çok top kaybı yaptılar. Diğer tarafta da bir, bir buçuk yıllık aradan sonra Fultz oynadı Orlando'da. Orlando'yu Fultz'la arkadaşlar bir anda ben değiştiğini gördüm. Nasıl değişti? Sonuçta guard adam e, yarı saha geçişlerinde hızlı hücumlarda takımı süratlendiğini gördüm. Öyle söyleyeyim, öyle izledim. Şimdi sıkıntımız şu arkadaşlar burada. Daha kırk sekiz saat önce oynadılar. Şu an oranlara baktım. bir yetmiş bir Orlando, bir altmış iki Indiana. Ya dün akşam izledim arkadaş ben şimdi. Bizimle oynuyorlar, anlatabildim mi? Olay bu arkadaşlar bu maçta. Ben şimdi diyeceğim ki bu maça Orlando yine kazanır. Öyle diyeceğim, öyle de sunuyorum arkadaşlar. He, gider ama Indiana kazanır bugün de işte. Yani N B A böyle bir şey. Bu anlamda dikkat edelim. Ben kuponuma koyacağım arkadaşlar. Ee, Orlando yazacağım. Evet N B A ya bu sefer ters olur diyorsanız e, mümkündür, bulaşmayabilirsiniz. Ama diğer taraftan neler yapılabilir? Eksi bir buçuk, iki buçuk. Indiana kazanır. Pardon. Bak ağzımızda Indiana diyor. Orlando kazanır. Diğer taraftan ev. Geçen gece izlediğim için yine yüz on üçleri falan, yüz on üç, yüz on üç buçukları aşabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben Orlando'yu beğendim, öyle söyleyeyim. Brogdon oynayacak diye de e, izlediğim Orlando'dan vazgeçmeyeceğim. E, başka ne yapılır? İlk yarı yüz on dokuz buçuk, yüz yirmi, yüz yirmi buçuk alt oynadığınız sitelerde varsa arkadaşlar denenebilir bu. E, maçı bir tuttuğum için de riski yine bir tane tek oyun olarak iki doksan bizim sitelerdeki oran arkadaşlar. M S bir ve iki yüz otuz bir buçuk alt alacağım ben. Bu anlamda tercihi size bırakıyorum. Dediğim gibi N B A olduğunu bu maçta özellikle unutmayalım arkadaşlar. Gider Indiana kazanır. Yapacak bir şey kalmaz. Ben izlediğimden yola çıkıp hayırlısı diyeceğim bu maç için. üç dört tane seçeneğiniz var arkadaşlar. Size bırakayım bu anlamda. Diğer maçımla devam edeyim.
Fila New York maçıyla devam edeyim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün bize en çok kazandıracak olan takım Fila arkadaşlar. Öyle bir görüntü var. Fila'dan bugün kazanamazsak vallahi ayıp, ayıp etmiş olurlar yani. Bence Fila'dan kazanacağız bugün. Arkadaşlar James Harden'la değişen bir Fila var ortada. İyi bir takımdı ama eksiği James mi şöyle diyelim. Çok da net takıma iki maçta oturdu. Zaten iki maç oynadı biliyorsunuz. Dışarıda Minnesota yüz otuz üç, yine dışarıda geçenlerde New York yüz yirmi beş sayı buldular. İki maçlı yirmi sekiz otuz ortalamayla, sayı ortalamasıyla oynadı James. Müthiş de asistlerde falan bulunuyor. Sayısına bakmadım. Bu anlamda e, Embiid çok rahatladı. Takımın havası, keyfi yerine geldi arkadaşlar. Yani öyle bir durum mevcut. Şimdi bir de iki deplasman yaptılar. James seyircisine önüne ilk kez çıkacak. Şöyle düşünüyorum. E, şovvari, şölene dönen bir maç olur Fila açısından. Öyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Neler yapılabilir? Çok fazla şey yapılabilir. Onu söyleyeyim. Bir kere e, bu maça alt e, arkadaşlar yazılmaz bence. Dolayısıyla açılan iki yüz yirmi dört buçuk barajın sürekli aşılacağı yönünden baktığım için o şekilde sunacağım. Üst olacağı için maçlar, baremler, sayılar arkadaşlar, tahminler. Ev arkadaşlar yüz on beş buçuk, yüz on altı buçuk üstü yapar. Bunu bir kullanabilirsiniz. Eksi yedi buçuk, sekiz buçukla Fila kazanır. Bunu kullanabilirsiniz. İlk yarı eksi dört buçuk, beş buçukla Fila kazanır. Bunu kullanabilirsiniz. En sonda maçı üste taşıyacağımız için bir ve iki yüz yirmi dört buçuk en net bu maçta kullanılır gibi gördüm arkadaşlar. En basit şöyle bakalım. Daha geçen gün yüz dokuz yüz yirmi beş ile deplasmanda geçtiler. iki yüz otuz dört sayı var burada. Bugün açılan iki yüz yirmi dört buçuk. New York'ta e, sakatlık sonrası J R Barrett geri döndü. Etkili bir adam biliyorsunuz. Dolayısıyla bir anlamda belki karşılık verirlerse bu iki yüz yirmi dört buçuk bugün aşılmalı arkadaşlar. O yüzden bir ve iki yüz yirmi dört buçuk üstte son tercih olur. Bundan hariç neler yapılabilir? Canlı bahis oynuyorsunuz sonuçta. Çeyrek bahislerini kullanabilirsiniz arkadaşlar bu maçta. En son e, ilk yarı yüz on iki buçuk üst gibi oyunlarda tercih yapılabilir. Buradaki tüm tercihlerden arkadaşlar tercihi yine siz yapacaksınız. Çok fazla seçenek olan bize kazandıracak bir maç. Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Diğer maçlarla devam edeyim.
Bize yine bu gece arkadaşlar kazandırabilecek maçlardan bir tanesi Houston Utah Jazz maçı. Öyle görünüyor. Geçen Phoenix Utah maçında Utah'ı çok beğendim. Okey, e, Phoenix'te Chris Paul'un olmaması müthiş bir eksik. Ama Utah'ın takım isteği, oyunu, konsantresi muhteşem iyiydi. Bu maça ne kadar konsantre olurlar bilemem ama bize kazandıracak diğer takım Fila sonrası Utah diye bakıyorum arkadaşlar. İlk etapta hiç risk almadan bence ne kadar bu dokuz buçuk on buçuk handikap fazla gibi gelse de Utah bunu yapabilir. Önce bunu bir kullanabilirsiniz. Bu maçta benim şöyle bir sıkıntım var arkadaşlar. En son iki Clippers maçında yüzleri bulamayan bir e, Houston mevcut. Beni bu sıkıntıya düşürüyor. O yüzden şöyle bir şey denenebilir olarak sunayım. yüz dokuz buçuk, yüz on buçuk barem altında Houston denenebilir. Tercih bu arkadaşlar. Dep arkadaşlar yüz on dokuz yüz yirmi üst yine kullanılır. İlk yarı eksi dört buçuk beş buçuk oynadığınız siteye göre iki yazılır. Houston eğer alta götürmezse maçı, yüzleri geçecekse eğer, yüz onları bulacaksa eğer iki yüz yirmi dokuz buçuk barem de aşılır. Dolayısıyla iki ve iki yüz yirmi dokuz buçuk üst denenir ama dediğim gibi işte Houston'ın son iki maçında net izlediğim için biraz az sayı bulursa korkum var. Yani burada kararı maça doğru ben kendi adıma vereceğim. yüz otuzları falan atarsa eğer Utah, burada baremde de sıkıntı yok. Böyle bir şey de var maçın arkadaşlar. Yine kazandırabilecek maçlardan olarak sunduklarımdan seçersiniz arkadaşlar. Yine aynı çeyrek bahisleri canlı bahislerde kullanabilirsiniz. Öyle bir görüntüsü var maçın. Diğer maçımla devam edeyim arkadaşlar. New Orleans arkadaşlar Sacramento maçı. Ee, yine bence bize kazandırabilecek maçlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Ama çok sayı, barem, handikap vesairede çok çok kurcalamaya gerek olmadığını düşünüyorum. Kendim öyle yapacağım. Bir kere dümdüz New Orleans kazanır arkadaşlar. Sebebi var, yirmi beş galibiyettiler. E aşağıdan Portland ne kadar düştü olsa da onlar da yirmi beş galibiyette. Onların düşüşünden faydalandılar. E bir McCollum ilavesi oldu. Takım daha dengeli, oturaklı oldu. Biraz daha defansif yönü daha iyi falan.
Ingram rahatladı. Böyle bir durumda mevcut. Kazanmak durumdalar. Eksi iki buçuk, üç buçukla New Orleans maçı kazanır. Bir tutuyorum. Kendi kuponuma ilk etapta böyle yazacağım. Ee, ayrıca ilk yarı sıfır buçuk, bir buçukla da yine New Orleans denemesi yapılır. Büyük ihtimalle de öyle olacaktır. Sayı baremi iki yüz otuz beş buçuk açılmış. Evet, Sacramento sebepli mümkündür arkadaşlar. En alt baremlerden üst denemeleri yapılabilir bir maçtır. En sonda şöyle bir şey yapabilirsiniz. yüz on yedi buçuk, yüz on sekiz buçuk ee, ilk yarı aşılabilir gibi gördüm. Ama ilk etapta iki buçuk, üç buçukla New Orleans galibiyeti arkadaşlar. Ben ilk etapta onu yazacağım. İlk söylediğimi yazacağım. Çok da uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu maçı da bu şekilde geçip diğer maçlarla devam edeyim. Yavaş yavaş da noktalayayım sonra. Phoenix maçı arkadaşlar. Portland. Arkadaşlar bu maça çok çok öneride bulunmayacağım. Tercihte bulunmayacağım. Dümdüz dokuz buçuk on buçuklarla oynadığınız siteye göre bir alabilirsiniz. Sebebine gelince Yusuf Nurkiç'in yokluğu Portland'da mevcut biliyorsunuzdur. iki üç maçtır deli gibi sayı yiyorlar. Pota altı savunmaları zayıfladı. Öyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla hücumda da sayı bulamayan bir takım var. Son iki maçında doksan iki doksan beşler atarken otuz handikaplar falan yedi. Yani bu anlamda dokuz buçuk on buçuk Phoenix'te Chris Paul olmasa da bunu yapacak potansiyel fazlasıyla var. Artı ilk yarı beş buçuk altı buçuk denenebilir gördüm. iki yüz yirmi sekiz buçuk baremde niye sıkıntı yaşıyorum kendi adıma söyleyeyim. doksan iki doksan beşlerde kalan bir Portland sebepli. yüz on dokuz yüz yirmilerde açılan sayı baremini eğer ki inanıyorsanız aşacağına Phoenix'in, ki yapabilir bunu, o zaman iş kolaylaşıyor zaten. bir artı iki yüz yirmi sekiz buçuk üstler falan da denenebilir. Ben çok bulaşmayacağım. Dümdüz eksi dokuz buçuk on buçuklarla yazacağım arkadaşlar. İlk yarı riskini de açıkçası almayacağım. beş buçuk altı buçuk ona da girmeyeceğim. Net dokuz buçuk on buçuk yazacağım oyundur arkadaşlar. Diğer maçımız Denver maçı arkadaşlar. Onunla devam edeyim. Denver Oklahoma maçı arkadaşlar.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Denver müthiş bir ivme yakaladı. Çok formda esiyor. Öyle bir hali var. En son videolarımda da e, işin matematiğine baktığımızda yüz yirmi bir yüz yirmi iki sayı falan atıyordu. Hala o tempoda giden bir Denver var. O K C'nin temposu ne kadar düşük olsa da arkadaşlar Denver'ı bozmadığı sürece Denver bence maçı her türlü kendi başına üste taşıyabilecek potansiyelde bu dönem. Dolayısıyla yüz on yedi buçuk yüz on sekiz buçukların makul olduğunu düşünüyorum Denver için. Bu yazılır arkadaşlar. Ayrıca maçı iki yüz yirmi beş buçuk barem açtıklarından sebep bir artı iki yüz yirmi beş buçuk üst gayet mümkün geldi bana. Bundan hariç en alt baremden iki yüz yirmi iki buçuk üst yine makul arkadaşlar. İlk yarı da yüz on üç buçuk üst yine makul görünüyor bana. Tabi bunların tek sebebi arkadaşlar Denver'ın yüz yirmileri bulması sebepli. Ee, yani hep sürekli üst olarak sundum verdim. Tek sıkıntımız şu, onu söyleyeyim. O K C temposu düşük bir takım. Bozarsa Denver'ı oradan bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bunlara dikkat edelim ama maç her taraftan Denver yönünden üsttür. Onu da tekrar tekrar hatırlatayım. Bu maça da bu şekilde tercihler sunuyorum. E, maç vaktine doğru kuponlar öncesi tercihlerinizi de siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim direkt yazacağım bir tane bahis var bu maçta. bir artı iki yüz yirmi beş buçuk üst denemesi arkadaşlar. Milwaukee Miami devam edelim. Son iki maçımız arkadaşlar. Açık söyleyeyim, bu iki maçı hiç sevip beğenmediğim için en sona bıraktım arkadaşlar. Milwaukee Miami. Milwaukee'ye açılan bir otuz sekiz gibi bir oran var. Bence çok az bu oran. Bence bu oran bir ellilerde falan olmalıydı. Karşılarında sonuçta Miami var. Ee, gider Miami kazanır. Hiç belli olmaz bu işler arkadaşlar. Miami ligin Boston Celtics'le birlikte ilk iki defansından birisi. iki yüz yirmi beş buçuk e, barem açılmış. Aşılır, aşılmaz demiyorum ama Miami bir tutarsa, Milwaukee'yi aşağı çekerse aşılmaz. Maçı da kazanabilir. Milwaukee on fark da yapabilir. Böyle bir maç bence. Hiçbir anlamda bulaşmayı doğru bulmuyorum. Nasıl inanıyorsanız arkadaşlar öyle yazın. Ben ola ki e, maç saatlerine doğru falan karar verdiğimde, netleştirdiğimde büyük ihtimalle Miami altı buçuk yedi buçuk handikaplarda kalır gibi bir bahis alabilirim. Dediğim gibi yani zor maç arkadaşlar. Milwaukee'de kazanır, Miami'de benim için. Milwaukee elbette önde. Diğer maç Cleveland maçı arkadaşlar. Charlotte'la iki yüz on dokuz buçuk barem açılmış. Charlotte sebepli yine aşılır. Cleveland sebepli de aşılmaz. Böyle bir durum var bu maçında. Cleveland sıralama sebepli Darius Garland olmasa bile bu maçta yine de önde arkadaşlar. Onu söyleyelim. Çok da uzatmayalım. Yine bulaşmayacağım, oynamayacağım maçlardan birisi. Ola ki az önce yine dediğim gibi tam maça doğru karar verip Cleveland bir eksi bir buçuk falan alıp deneyebilirim. Diğeri Miami maçındaki handikapla ikisini birlikte kullanabilirim. Ufak çıtır bir keyfi deneme olmuş olur gibi bakıyorum arkadaşlar. Çok bulaşmayı tavsiye etmediğim maçlardan. Artı niye bunlara bulaşıp e, kaybedelim ki? Fila var, Utah Jazz var, New Orleans, Denver var, Phoenix var. Bunları kullanmak bu gece bizler için çok daha doğru seçenekler arkadaşlar. Herhalde sekiz maçı belli şekilde kendi kültürümle tamamladım. Sizler de kendi kültürünüzle arkadaşlar
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to.